Bihter'cim canım, canım. Sen şimdi arıyorsun değil mi Okşan'ı hemen? Tamam, tamam tatlım, hoşça kal. Bekliyorum ben. Samet, Bihter bize referans oluyor. Astrolog Okşan'ın boş yeri varsa bizi araya alacak. Dua et ki boş yeri olsun.
Şimdi parayla olacak işe dua karıştırmasak.
Ah Samet, parayla olmuyor ki. Adam çok ciddi referans istiyor. Ki sayende referans kısmımız çok zayıf.
Ben ne yaptım ki şimdi?
Çevre edinmiyorsun Samet. Cemiyette hak ettiğimiz yerde değiliz. İnsan ilişkilerin çok zayıf.
Yani beni şimdi şirkette hem sayarlar hem severler.
Ah Samet. Önemli olan herkesin seni sevmesi değil, ihtiyacımız olan insanların seni sevmesi önemli.
İyi, ben dua edeyim o zaman.
Hah, Okşan arıyor. Alo. Okşan Bey iyi akşamlar. Bihter Hanım tabii size şey yaptı. Evet evet. Çocuğumuz için. Tabii siz IBAN'ınızı gönderin. Ben hemen havaleye çıkarım, hesabınıza geçer. Tabii tabii. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Vallahi bir dua ettim, kabul oldu ya.
Samet al telefonunu. Adam bak IBAN'ını atıyor. Hemen parayı at, adama geçmesi lazım hesabına.
Ne kadar göndereceğim?
1500 dolar Samet.
Oha!
Samet ben sana her 1500 dolar dediğinde sen de oha mı diyeceksin?
Yani insan biraz sindirmekte zorlanıyor da. Olur.
Hadi çabuk at.
Kimi arayacağız ya? Heh, Tahsin amca. Tahsin amca babama söyler. Babama söylemese de hemen halleder işi, boşar bize. O kadar da aceleye gerek yok. Birini bulduk diyelim şimdi bu saatte kim niye açsın ya? Ha, hayır diyemeyecek biri.
Alo Nermin, ne haber? Nasılsın? Yok gel demiyorum, kapatma. Ben de gelmiyorum. Seni bir iş için aradım ben. Evet. Ben boşanmak istiyorum da yarına bize bir randevu versen. Hayır yarın olmaz deme. Hemen halletmemiz lazım. İşte evet. Düşün işte ne kadar acil. Seni bu saatte arıyorum. Tamam. Tamam. Tamam o işi halledelim, konuşuruz. <laughs> Hadi bay bay. Hayda. Neyse işimiz hallolsun da.
Tebrik ederim Ayşe'ciğim. Yapımcı kanalı senden bahsetmiş. Kanal da seni istemiş.
Aa. Hani deneme çekimi olacaktı?
Onu çekeriz. E tabii ben bastırdım. Teklifler falan var deyince hemen imza atalım dediler.
Okuldan bahsettiniz mi? Okul durumu ne olacak? Hallolacak mı?
O halledilir. Sen kafana takma onu.
Serpil Hanım, ne yapacağız?
Ne?
Şey vardı ya hani... Öpüşme meselesi.
Merak etme. Çekim esnasında açıyla falan halledecekler.
Her şeyi halletmişsiniz yani çok teşekkür ederim.
E peki ne zaman müsait olursun imza için?
Bir hafta 10 gün kadar beklesek olur mu imza için?
Ama sezona bir şey kalmadı. Bir hafta bekleyelim desek beklemezler. Bu sektörde işler biraz hızlı yürüyor Ayşe.
Tamam ama yani kabul etmiyorum demedim ki. Yani bir iş halletmem lazım o yüzden.
Kimse sözü kabul etmez. Sen de kimseninkini etme. Biz iki taraflı sözleşmeyle hareket edelim.
Tamam anlaştık. Ama sizden bir şey rica edeceğim. Bunu lütfen basına açıklamasınlar. Bunu şu an sadece biz bilelim, olur mu?
Tamam canım, bunu yapabiliriz.
Wow.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?